Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden TRX Biz isimli Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu sistemle alakalı kanalımda birçok video mevcut ve şu anda yenisini çekiyorum. Çekeceğim videoda yine ödeme kanıtı olacak ve yatırım da olacak dostlar. Şimdi dilerseniz sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatayım. Sisteme kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten veya yorumlarda sabitli bulunan linkten buraya girip üye olabilirsiniz. Şimdi burada telefon numarası giriyorsunuz, şifreniz, çekim şifreniz, davet kodu. Zaten benim linkimle girdiğinizde burası dolu oluyor. Attach kısmına da buradaki kodlara girip sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben şimdi daha önceden kayıt olduğum için tekrardan kayıt olmuyorum dostlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Dediğim gibi sisteme kayıt olmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten veya yorumlarda sabit olan linkten buraya giriş yapmanız yeterli oluyor. İşte buraya telefon numarası giriyorsunuz, şifreniz, çekim şifreniz, davet kodu. Dediğim gibi benim linkime girdiğinizde burası dolu oluyor. Eğer burayı silerseniz veya direkt TRX Biz yazıp kayıt olmaya çalışırsanız olamazsınız dostlar. Çünkü sisteme bir numarayla üye olmanız gerekiyor. Yani bir kayıt numarası gerekiyor. Davet kodu gerekiyor. Attach kısmına da dediğim gibi buradaki kodlara girip sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt oldum. Tekrardan kayıt olmuyorum dediğim gibi. Buraya telefon numaram, şifremi girip bunu seçtiğimde her girişimde artık şifremi girmeme gerek kalmıyor. Sign in diyorum. Sign in dedikten sonra sisteme girişimi yapmış bulunmaktayım. Şimdi burada görüyorsunuz, bakın sitesinden bahsediyor. İşte burada kendi beyaz kağıtlarından, Telegram gruplarından bahsetmişler. Bakın Telegram grubunda 8300 kişi var. Beyaz kağıtlarda 23 sayfalık bir beyaz kağıdı var burada görüyorsunuz. Onun dışında bakın burada görüyorsunuz Telegram yardım hatları var 3 adet. İşte TRX Analiz 001, TRX Samantha 002, TRX Martina 003. 3 tane Telegram yardım hatları var. Bunlarla herhangi bir sorunuz olursa direkt iletişime geçebilirsiniz diye koymuşlar. Referans kazancı olarak da totalde %18'lik bir kazancımız var sanırsam. Hayır, %19'muş. A kişisinden %10 kazanıyoruz, B kişisinden %6 kazanıyoruz, C kişisinden ise %3'lük bir referans kazancımız oluyor. Ayrıca bunu da burada bakın zaten örneklendirmiş, açıklamış. İşte level 1'de 100 TRX'ten %6 kazanıyoruz. Level 3'te 100 TRX'ten 3, level 1'de 100 TRX'ten 10 TRX gibi burada direkt bize vermiş bilgilerini. Şimdi geldik günlük kazançlara. Günlük kazançlarda 5 tronla 30 bin arası %3 veriyor. 30 bin ile 100 bin arası %4 kazanıyoruz. 100 bin ile 200 bin arası %5. 200 bin ile 500 bin arası %6. 500 bin ile 1 milyon arası %7 ve 1 milyondan fazla yatırımda %10 ve 3 milyondan fazla yatırımda yaparsanız sistemde günlük %13'lük bir kazanç elde ediyorsunuz. Ben şimdi close diyeceğim. Sisteme nasıl yatırım yapılır onu anlatacağım. Yatırım yaptıktan sonra zaten çekimimizi de yapacağız dostlar. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki önceki videolarımızda deposit kısmındaki investment amount kısmına yatırım yapmıştık. Fakat bu videoda financial account kısmına yatırım yapacağız. Buraya tıklıyorum. Burada bana bir Tron adresi veriyor. Bunu kopyalıyorum. Kendi borsama geliyorum. Bunu yapıştırıyorum. Ardından buraya 100 yazıyorum. Çünkü 100 Tron yatıracağım. Tron çek diyorum. Ardından benim cep telefonuma bir kod gelecek. Bunu buraya gireceğim. Sonrasında mail kodumu da gireceğim. Ve sonrasında herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmayacak. Şu şekilde hemen giriyorum. 411 Kapandı, tekrardan açacağım. 662. Hemen mailime gelen kodu da gireyim dostlar dilerseniz. Mailime gelen kodu da girdikten sonra zaten sadece tek yapmamız gereken beklemek olacak. Şu şekilde tekrardan mailime giriş yapıyorum. Şöyle geldim. Mailimi seçtim. Şu an telefonda olduğum için dostlar size gösteremiyorum. Fakat ben şu anda telefondayken mailime giriş yapıyorum. Evet, şu anda mailime girişimi sağladım. Şu anda gelmiş 779 918 e-mail kodunu da girdik. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Paribu'dan sisteme yatırım geçtiğinde tekrardan geleceğim. Ardından nasıl paket satın alınır, buradaki yatırımlarımız sisteme nasıl geçiyor vesaire hepsini burada anlatacağım. Dostlar, yeniden geldim. Şu anda transferlerim kısmına bakın, görüyorsunuz 101 tron çekim talebimiz gerçekleşti. Buraya da geçti. Fakat sistemde fixed projeleri, yani invest kısmındaki paketlere yatırım yapmak için minimum 200 tronumuzun olması gerekiyor. O yüzden ben bir 100 tron daha yatıracağım. Zaten diğerki borsamdan şöyle bakın görüyorsunuz 100 tron hesabıma yatırdım. Çekim yapabilmek için alıcı adres kısmına tekrardan gelip deposit kısmına gireceğim. Buradaki financial account'a gireceğim. Çünkü buradaki paketlerden satın alıyorum dediğim gibi. Bunu kopyalıyorum, yapıştırıyorum. 100 yazıyorum, tron çek diyorum. Şimdi tekrardan bir kod gelecek. Kodu buraya gireceğim. Hemen sonrasında da mailimi gireceğim. Şu şekilde bekliyorum şu anda. Evet, geldi. 772 724. Hemen maildeki kodu da giriyorum şu şekilde, hemen mailime giriş yapıyorum. Şöyle hemen mailime geldim. Evet, gelmiş 784 130. Şimdi çekim talebimiz alındı. Ben yine videoyu durduracağım. Buraya para geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar, yeniden karşınızdayım. Şu anda çekim talebimiz gerçekleştirildi. Herhangi bir sorun yok. Tamam'a bastım. Sisteme geri döndüm. Recharge completed dedim. Ardından zaten sisteme direkt paramız geçiş yapıyor. Şu an bakın 1088 tronumuz oldu. Bakiyemize eklendi. Şimdi geleceğim buradan 3 günlük paketten satın alacağım. Buraya tıkladım. 200 tron bakın görüyorsunuz burada. Direkt investment account kısmına 200'ü yazdım. 3 gün sonunda bana 212 tron olarak geri verecek. Security password kısmına ise çekim şifremi giriyorum. <coughs> Ardından participate in investment dediğimde operate success dedi ve şu anda 200 tronluk yatırımımız sisteme gerçekleşti dostlar, görüyorsunuz. Şöyle bakın account'umuzdan da zaten 200 tron düştü. Bakın şu anda 888 tronumuz hesabımıza kaldı. Şimdi bu paketi nasıl takip edeceğiz onu da anlatayım. Invest kısmına geliyoruz. Invested list kısmına bastığımızda bakın burada direkt aldığımız paket gözüküyor. İşte başlangıç tarihi 1 Mart, bitiş tarihi 3 Mart olarak burada gözüküyor zaten dostlar. Pardon, 5 Mart. Burada direkt hepsi gözüküyor. Onun dışında işte günlük verdiği kazanç burada. Toplam miktar 200 tron, günlük 3 günlük diyor. State'de investing olarak gözüküyor. 3 günün sonunda paketimiz bittiğinde burada redeem olarak bir buton çıkacak. Ona bastığımızda promosyon hesabımıza 212 tron direkt gelecek. Ve ardından biz withdrawal kısmından, pardon, Financial Wallet'a gelecek. Financial Wallet'tan herhangi bir limite takılmadan hepsini bir anda çekebileceğiz. Şimdi dilerseniz normal bir ödeme kanıtı yapalım. Withdrawal kısmına geleceğim. Şu anda herhangi bir şey çekemiyorum maalesef param olmadığı için. Yani şunu çekelim. Çekim izni veriyorsa 0.007 hemen çekebiliyor muyuz? Evet, çekebiliyoruz.
Onu hemen bir bakalım. Adres hemen girelim. Şu şekilde çekim şifremi girdim. Çekim de yapmak da bu kadar basit bu arada dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Buraya bir işte ne kadar çekecekseniz yazıyorsunuz. Buraya cüzdan adresiniz, buraya da şifreniz, çekim şifrenizi giriyorsunuz. Confirm demeniz yeterli oluyor. Hemen girip bir bakalım ödemeyi yapmışlar mı? Yani bu kadar küçük bir miktar çekmek çok şey değil ama bakın görüyorsunuz zaten direkt ödemişler, herhangi bir sıkıntı yok. Sistem şu anda aktif bir şekilde ödeme yapmaya devam ediyor ve kazandırmaya da devam ediyor dostlar. Şimdi dilerseniz sistemi sizlere detaylıca tanıtayım. Şimdi öncelikle total balance kısmı bizi karşılıyor. Sisteme ilk kayıt olduğumuzda bizlere 800 tronluk bir bonus veriliyor dostlar. Sisteme ilk kayıt olduğumuzda. Onun dışında bu 800 tronu tabii ki 5 tron yatırarak çekemiyoruz. 800 tron şu işe yarıyor. Biz gidip mesela işte diyelim 200-300 tron yatırdık. Günlük çekimlerimizi herhangi bir şeye takılmadan güzel bir şekilde yapabilelim diye bizlere bonusları veriyorlar. Onun dışında bildirim kısmında sistemle alakalı bilgiler var. İşte beyaz kağıtlarıdır, Telegram gruplarıdır, Telegram yardım hatları, işte referans kazançları, günlük yatırım, günlük kazançlar falan vesaire hepsi burada gözüküyor. İşte 5 tronla 30 bin tron arası %3, 30 bin ile 100 bin arası %4, 100 bin ile 200 bin arası %5, 200 bin ile 500 bin arası %6, 500 bin ile 1 milyon arası %7, 1 milyondan fazla yatırım 3 milyon, 3 milyonla 1 milyon arası %10 ve 3 milyondan fazla yatırımda da %13 kazanıyoruz dostlar. Bu şekilde bir olayı da var dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Bu arada şu anda hesabımıza geçiş yapmış paramız. Onu da belirtmiş olalım. Yani bildirim kısmı da bu şekildeydi. Deposit kısmında ise 2 adet kısmımız var. Az önce sizlere tanıttığım günlük kazançları bu kısma yatırım yaparsak dahil oluyoruz. Eğer benim gibi financial account'a yatırım yaparsanız günlük paketlere dahil olmuş oluyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi withdrawal kısmından ise çekim yapabiliyoruz. Burada günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Main wallet kısmından, income wallet kısmından referans kazançlarımızı çekebiliyoruz. Financial wallet'tan ise direkt kendi invest kısmından aldığımız paketlerdeki tronları çekebiliyoruz dediğim gibi. Ayrıca main wallet kısmında kendi günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz dediğim gibi yüzdeli bir şekilde. Income ve Financial'da ise herhangi bir limite takılmadan, hiçbir limit olmadan ne kadar varsa hepsini çekebiliyoruz bir anda. Onu da belirtmiş olalım. Share kısmına geldiğimizde ise bizim burada bir referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz dostlar. Dediğim gibi buradan referans linkinizi kopyalayabilirsiniz. Ayrıca burada da referans linkini kopyalama kısmı var. Mine kısmında da yine bakın görüyorsunuz share kısmı var. Onun dışında team kısmında da kendi takımımızı görebiliyoruz. Kendi takımımızdan kazandığımız komisyonlar vesaire burada gözüküyor. App kısmında ise sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Wallet kısmına ne kadar tronunuz varsa gözüküyor. Promosyon hesabınızda ise ne kadar tron varsa onlar burada yine gözüküyor. İşte burada kendileriyle alakalı bilgiler vermişler. Trading kısmında ise her 24 saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere sürekli tron veriyorlar ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Invest kısmında ise az önce zaten yatırım yapmış olduğum paketler var. Mesela 3 günlük %2 veren paket, 90 günlük %6 veren paket, 180 günlük %8 veren paket, 360 günlük %10 veren paketler var. Biz mesela buna girdik diyelim. Bakın 500 tronluk bir yatırma şeyimiz varmış minimum.
500'ü buraya yazdık. 360 günün sonunda bizlere verdiği tron sayısı bu dostlar. Yani sistem 360 gün giderse 360 günün sonunda biz buradan 18.500 tron almış oluyoruz. Yani bu da muazzam bir rakam oluyor. Pasif gelir elde etmiş oluyoruz. Tabii ki bu sistemler dediğim gibi bir sene gitmesi çok zor sistemler. Yani şu an biliyorsunuz TRX Capital'de mesela scam'a düştü. TRX Capital'de patladı. Şu an kimlik doğrulaması istiyor. Onu da hemen açıklamasını yapayım. Hiç kimse TRX Capital'e şu anda kimlik doğrulaması yapmasın. Hiçbir şekilde kendi kimliğinizi bu tür sitelere vermeyin dostlar. Çünkü bu siteler her zaman patlayan siteler. Dediğim gibi Ponzi sistemleri ve bu sitelere bu şekilde kimlik doğrulamaları yaptığınızda bu siteler sizin kimlik bilgilerinizi başka insanlara satıyorlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. O yüzden o tür siteler patladığında sizden kimlik bilgisi istediklerini hiçbir şekilde sizler kimlik bilgisi onlara vermiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi eğer verirseniz kimlik bilgileriniz başkalarının eline geçer. Allah korusun gidip üzerinizde şirket vesaire farklı borçlar satın alınabilir ve sizin üzerinize kalır. Yani o yüzden dediğim gibi kimseye kimlik bilginizi vermeyin, verdirtmeyin. Dediğim gibi şimdi tanıtmamıza devam edebiliriz. Invest kısmında dediğim gibi bu şekilde paketler var. Share kısmında yine referans linkimizi kopyalayabiliyoruz. Mine kısmında toplam bakiyemiz gözüküyor. Az önce trading kısmından topladığımız bakiyelerle birlikte 1155 Tron'a ulaştı şu anda bakiyemiz, görüyorsunuz. Yine aynı şekilde buradan da yatırım ve çekimler yapılabiliyor. Onun dışında günlük kazançlarına ne kadar yatırdıysak burada gözüküyor. App Services kısmında yine aynı şekilde Team kısmı, Share, Notification App kısmımız var. Onun dışında Profit List kısmımızda ise promosyon hesabımıza ne kadar gelir geldiyse hepsi burada yine gözüküyor dostlar. Dediğim gibi. Onun dışında Transfer to Basic kısmında ise kendi promosyon hesabımızdaki gelirleri sisteme geri yatırım yapabiliyoruz buradan. Onu da belirtmiş olalım. Sistem bu şekilde. Sisteme yatırım yapıp incelemek isterseniz açıklama kısmında linki mevcut. Oraya bırakıyorum. Oradan girip kayıt olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü dediğim gibi her videoda belirttiğim gibi bu sistemler Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. TRX Capital'in olduğu gibi, TRX FX'in olduğu gibi veya Tron LZ'nin olduğu gibi bir gün kapanıyorlar ve kapanacaklar da. Çünkü dediğim gibi Ponzi sistemleri havuz mantığıyla çalışıyorlar. O yüzden bir gün kapanıyorlar. Dediğim gibi kimseyi baskı altında bu tür sistemlere yatırım yaptırtmayın. Ayrıca kendiniz de baskı altında bu sistemlere yatırım yapmayın. İçeride paranız kalması durumunda üzülen de kaybeden de siz olursunuz. Diyeceklerim o kadar. Video like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar dilerim. Bay bay.